Herkese tekrardan selam, merhaba arkadaşlar. Bugün server, koskoca server bana ait. Görüyorsunuz arkadaşlar, koskoca server'ı ben aldım. Böyle görüyorsunuz yani. Koskoca server bana ait. İstediğinizi yapabilirsiniz, dolaşabilirsiniz, her türlü. Ama her türlü istediğinizi yap, isteğinizi yapabilirsiniz. Ben çok mutlu oldum. Koskoca server bana ait. Ee, bazıları V I P server olarak biliyor ama ben ücretsiz girdim. V I P server yani. Ama ücretsiz de girebiliyorsunuz. Yani ben ücretsiz girdim. Bu gerçekten çok ama çok güzel bir şey. Yani koskoca server size ait ve bu çok güzel. Bakın size hemen göstereyim şurada. Sadece ben varım gördüğünüz üzere. Burada kimseyi report edemiyorum. Kimseye help falan diyemiyorum. Gördüğünüz şekilde bakın. Bakın bakın bakın. Sadece ben, tek ben varım. Aşağı bile kaydırılmıyor. Ee, şöyle, sizlere şöyle göstereceğim bakın. Birisi olsa illa ki şurada olurdum. Bakın kimse yok. Ben çok mutlu oldum. Adımla Kezban yaptım. E, her şey şey videosunda, e, her şey kedi videosunda. Yani yeni bir seri başlattım ya. Her şey, e, Kezban yaptım adımı çünkü sen takipçim öyle istemiş. Ben de öyle yapmak istedim. Ama adımı şimdi değiştireceğim. Böyle yapalım. Adımı Selen altmış beş Q kalsın. Her neyse arkadaşlar, e, bu arada beni benim oraya girmem lazım çünkü yeni eşyalar geldi. Ben onlara bakmam gerekiyor. Çok da seviyorum arkadaşlar yeni eşyaları. Sizler de seviyorsanız yorumlarda isteyenler yazabilirsiniz. Ben giriyorum ama buraya tabii ki de birazcık geç giriyor birazcık. Yeni eşyanın gelmesine kaç saat? Kaç saat? Bundan bizde var mı? Yok. Bundan bizde yok. Ama almayı da düşünmüyorum zaten. Bu Robux'lu. Bundan bizde var zaten. Bundan bizde var. Bundan bizde yok. Alacağım. Alacağım şimdi. Çıktık. Çıktık. Şöyle size göstereyim. Benim petlerim bunlar arkadaşlar. Penguenimi çok seviyorum. Çok tatlı bir penguenim var. Adını ne koyalım? Bilmiyorum adını ne koysam. Bisküvi mi koyayım? Da bu bal zaten. Bu kurbiş. Bu Red Panda'nın ismini de bir şey koyalım. Kır mı? Kıpkır. Ne koyalım? Kıpkır mı koyalım? Kıpır koyalım. Kıpır. Kıpır. Bence çok güzel bir isim. Mıpır ne ya? Kıpır istiyorum. Kıpır bence güzel bir isim. Kıpır. Kıpı yazdı. Kıpır. Oldu mu? Olmadı. O zaman heceleyeceğiz. Kıpır. Şuradaki şunu bir silelim. Öf, mıpır ne ya? Kıpır istiyorum ben. Kı.
Pır. Hah, böyle şöyle yazdığımız gibi. Böyle oldu. Ee, şimdi bunun ismi Bağ, bunun ismi Kurbiş. Bunun ismini ne koysak? Penguin mi dursun? En değer yok. Adı Penguin dursun bence. Pengüş. Hah, pen, Pengu. Pengu koyalım adına. Pengu. Pen Lengu yazdım. Bir saniye, adına şey koyabilirim. Bir tane bildiğim bir ad vardı. Çok güzel bir addı. Pengu koyalım o zaman. Hatırlamıyorum şu an. Pengu. Pengu da güzel bir isim bence. Yeni eşyalar geldi mi? Bu arada ben buna da bir eşya takmak istiyorum. Şu bala, önce bir balıma. Aslında adını falım koyabilirdim. Balım <laughs> yerine. Her neyse. Bakın. Bakın buna bu çok yakışır. Bilmiyorum, bence yakışır. Ama bakın işte güzel olmadı ama bakın. Bu güzel mi? Bu da güzel oldu. Çok şık oldu. Aa, bakın bu. Ben bunu çıkartayım ben hemen. Oldu bence. Çok tatlı oldu. Çok şeker. Bala bu arada çok güzel bakıyorum hemen. Bir acıkmış. Ona da bir tane yemeğini verelim. Ee, şurada ye sen. Ben de kurbiş. Ee, gölge bunun ismi de arkadaşlar. Gölge adı da. Burada bu tarz işte şeylerim var. Bu krema. Bu prens. Bu Snowcat. Bunu çok seviyorum yani. Aşırı derecede seviyorum. Beyaz kızım bu benim. Bunun ismini ben kar koyacaktım ama unuttum. Kar. Bu biraz, bu iri değil. Öbürü iri. Kar. Buraya da kar yazalım. Kar. Mar yazdım. Kar. Ay yazamıyorum. Bugün neden ben yazamıyorum? Yazamıyoruz. Oldu mu kar? Bence çok tatlı oldu. Kar. E, bu arada arkadaşlar kar, e, kar benim en sevdiğim petim değil. Ama karı da çok seviyorum. Yani kar da benim sevdiğim petim. Ama ben genelde yani kurbağa benim daha çok hoşuma gidiyor. Kurbağayı çok seviyorum. Bunun ismi Kıpır. Bence çok güzel bir isim. Bunun adını ne koymuştuk? Pengu. Değil mi? Bugün arkadaşlar bugün e, koskoca server bana ait bir video çekmek istedim. Çok güzel bence. Her yer bizim arkadaşlar. Kimse bizim serverımıza giremiyor. Giriş yapamıyorsunuz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ee, bir dahakine eğer oyunuma girmek istiyorsanız oyun full olmaz. Zaten her zaman yayınımı açık bıraktığım için. Oyunu full olmaz bir dahakine girdiğimizde. Çünkü zaten oyunun şeyi iki yüz olduğu için hiçbir sıkıntı etmez. Ben karakterimin böyle kalmasını istiyorum. Çok beğendiğim bir karakter oldu. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. E, koskoca server bana ait videosunu umarım beğenmişsinizdir. Videomuza birazcık daha devam edelim. Ama arkadaşlar edelim de böyle ışık yok, bir şey yok, bir şey yok.
Işığımı da açtık ama güzel ışık vermiyor burada işte. O sıkıntı. Her neyse biz bir eve girelim. Ee, ev düzenleme videosu çekeceğim. Söylediğimi bilmiyorum ama büyük ihtimalle çekeceğim. Şuradan. Bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın yukarı çıkabiliyoruz. Gizli bölme yapacağım arkadaşlar bu arada. Bazılarınız demiş ki abla gizli bölme yapacak mısın? İnşallah yaparsın ve inşallah e, evin gelişir falan filan. İnşallah gelişir arkadaşlar. Şurada ben size yukarıyı da gezdireyim böyle. Şöyle. Zaten daha bir şey koymadım. E, ben neden buraları bunları yaptım arkadaşlar? Çünkü bunlar e, şey olsun diye. Yani eve giriyorum, direkt duş alsınlar, direkt bunu yapsın hemen çıkalım diye. Çünkü ben burayı ofis yapacağım. Çok kişi biliyordur. Çok güzel. Petlerimden çok güzel petlerim yok yani. Öyle bir desem doğru mu olur? Ama kurbişi daha da böyle çok hoşuma gitti kurbiş. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Bugün belki başka bir video gelmeyebilir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bugün video gelmezse endişelenmeyin. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.